Evet çocuklar, merhaba. Yine beraberiz. Dersimiz Türkçe. Türkçe'de e, cümleyi gördük zaten. Cümle haline getiriyoruz. Örnek, e, ne diyelim, burada örnekler yaptım ben. Bir hafta yedi gündür. Bu bir cümle. Bu cümleyi kelimelerine ayıralım. Kelimeleri. Biz cümleleri bu dersimizde kelimelerine ayıralım. Ondan sonra da hecelere ayıralım. Hecelerden sonra da başka bir dersimizde de harflere ayıralım. Evet, şimdi burada e, ne diyelim? Cümle diyelim. Cümle, cümle. Evet, cümleye bakalım. Cümlede, burada da ne diyelim? Kelime sayısı diyelim. Kelime sayısı. Evet. Kelime sayısı cümlemiz. Şimdi burada ben birkaç tane cümle zaten çıkardım. Diyelim ki burada demin şey yaptım. Ee, bir hafta, bir hafta yedi gündür. Yedi gündür. Şimdi bu nedir? Bir cümle. Cümlede, bu cümlede acaba kaç tane kelime var? Kelimeyi bulalım. Kelime sayısını bulalım cümlelerimizde. Yazdığımız cümlelerde kelime sayısını bulalım. Evet, kelime sayıları kaç? Evet, sayıyorum. Bir, iki, üç ve dört tane. Dört tane kelime var. Bir hafta yedi gündür. Bir, iki, üç ve dört. Kaç taneymiş? Dört tane kelime varmış. Peki. Bir tane daha yapalım. Bir yılda, bir yılda dört mevsim vardır.
Buna da bir bakalım. Bir yılda dört mevsim vardır. Evet, bu bir cümle. Bu cümlede bakalım kaç tane kelime var. Hemen yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört ve beş. Kaç taneymiş? Beş tane kelime var bu cümlede. Sayalım. Bir yılda dört mevsim vardır. Yani bir, iki, üç, dört ve beş. Evet. Beş tane kelime var. Peki. Diğer bir cümleye geçelim. Terli iken, terli iken su içmem. Terli iken su içmem. Virgül, çünkü, çünkü hastalanırım. Hastalanırım. Evet. Bakalım. Bu bir cümle. Hatta virgüllü uzun bir cümle. Bu cümlemde acaba kaç tane kelimem var? Hemen bakıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oo, bayağı kelimem varmış bu cümlede. Altı tane kelimem var. Hemen sayalım. Terli iken su içmem çünkü hastalanırım. Sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane kelimem var. Altı tane kelimem var. Hemen diğer şeye geçelim. Cümleye. Arabada, arabada kemerimi Kemerimi arabada kemerimi takarım. Takarım. Evet. Bakalım kaç tane? Bu kısa bir cümle oldu. Ama sayalım hemen. Arabada kemerimi takarım. Evet. Hemen arabada kemerimi takarım. Kaç tane sayalım? Bir, iki, üç tane. Bunda da üç tane kelime var. Üç tane kelime. Cümlelerimde üç tane kelimem var. Evet, hemen bir e, cümle daha. Bunları nereden yazıyorum ben? Bilgisayardan. Bilgisayarımdan e, akşam kağıda yazdım ve kağıttan da ara sıra bakıyorum hatırlamak amaçlı, ama bazen de bilgisayardan devam ediyorum. Evet. Şimdi hemen şöyle yapıyorum. Ee, arabamızda, arabamızda arka koltuğa, arka koltuğa otururum. Otururum. Evet. Doğrusu bu zaten. Sizin yaşınızdaki çocukların kesinlikle arka koltukta oturması lazım. Asla ön koltuk, koltukta oturmayacaksınız. Babacığım, ben ön koltukta oturayım, anneciğim, ben ön koltukta oturayım, kemerimi takarım. Hayır, hayır, çok tehlikeli. Allah korusun bir yere vurduğunda ee, ön, ön koltukta sizin boyunuza göre e, ayarlanmamış şeyler var. O sizi patlatabilir yüzünüze. Onun için kesinlikle ön koltukta oturmayacaksınız. Arka. Arka koltukta, hatta arka koltukta hemen hemen kemerinizi takın. Hemen pat takın. Arka camdan oh ne güzel. Bırakın anneniz babanız seyret, e, arabayı kullansın. E, onlar sohbet etsin önde. Siz oh ne güzel arka camdan seyredin her yeri. Ya da müzik dinleyin. Ya da bir kitap okuyun. Yani ne kadar güzel. Evet. Şimdi hemen hemen kaç e, kelimemiz var? Bir, iki, Üç, dört. Dört tane kelimemiz var. Arabamızda arka koltuğa otururum. Bir, iki, üç ve dört. Dört tane neyim var bu cümlemde? Kelimem var. Cümlemi kelimelerime ayırıyorum. Kelime, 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 kelime birleşiyor. Ne haline geliyor? Cümle haline geliyor. Peki. Evet. Yemekten önce, yemekten önce ellerimi yıkarım. Yıkarım. Veya şöyle diyeyim, bir dakika. Ellerimi sabunla yıkarım. Sabunla. Öyle gidip de suyun altına brrrt sokmakla el yıkamak olmaz. Sabunla yıkarım. Hem de köpük köpük. Köpük köpük. Hele şimdi virüs de var. Artık virüsten dolayı e, böyle iyice böyle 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 o aralarına kadar köpük köpük yıkamam lazım. Evet, çünkü ekmeğimi alacağım, ağzıma götürmem gerekiyor. Yüzüme, gözüme, ağzıma, burnuma götürmem, götürürüm yani. Bütün Allah korusun virüsü götürmüş, götürmüş olurum her yerime. Evet, ne yapıyorum? Yemekten önce ellerimi sabunla yıkarım. Oo, biraz uzun oldu cümle. Hemen bir, iki, üç, dört ve beş kelime oldu. Beş kelime oldu. Kelime sayısı beş oldu. Evet. Evet. Bir tane yerlere, yerlere çöp, çöp atmam. Yerlere çöp atmam. Aferin. Aferin. Bu çok harika bir şey. İnanın ben eğer e, elimde bir çöp kaldıysa kağıt, ben onu cebime koyuyorum yolda. Neden? Niye atayım yere? İnanın onu cebime koyuyorum. Bir çöp konteyneri bulana kadar yürüyorum, o çöple yürüyorum ya da elimde tutuyorum.
Ee, çünkü o atarsa, bu atarsa, ben atarsam, sen atarsan her yer çöpten görünmez. O konteynerlar niye konmuş oralara? Siz çöpünüzü onun içine atasınız diye. Yerlerimiz temiz olsun diye. Çünkü bizim yaşadığımız ülkemiz burası. Temiz bırakmamız gerekiyor. Temiz tutmamız gerekiyor. Sağlığımız için de önemli tabii ki bu. Evet, yerlere çöp atmam. Çok güzel. Aferin. Hemen bakalım. Bir, iki ve üç. Kaç kelime varmış burada? Yerlere çöp atmam. Bir, iki ve üç tane kelime sayım var. Üç tane. Üç tane kelimem. Üç tane kelimem var. Evet. Peki. Şöyle diyeyim. Aa, bir tane, bir tane yapabilirim. Ödevlerimi, ödevlerimi zamanında, zamanında, benden görmüyorsunuz zannediyorum. Evet. Ödevlerimi zamanında yaparım. Ödevlerimi zamanında yaparım. Aferin. Çok güzel. Annemi babamı üzmeden ödevlerimi zamanında yaparım. Hemen bir, iki, üç. Ne oldu? Üç. Şöyle. Ödevlerimi zamanında yaparım. Bir, iki ve üç. Üç tane kelimem var ve biz buradaki cümlelerimizi çocuklar ne yaptık? Kelimelere ayırdık. Ve bir cümlede kaç kelime var bunları gördük. Burada rakamladık. Ee, bundan sonraki dersimizde de bu kelimeleri hecelere ayıralım bakalım. Bir cümlede kaç kelime var, kaç hece var? Bir de bunu ayıralım. Evet, öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.